Günün Dominik'teki ilk mücadelesi, Sercan Barış'a karşı. Hazır. Survivor'da ödül oyunu Aynen. başladı. Ben de bilerek basıyorum, basıyorum, basıyorum. <laughs> tamam diyorum Cem'e, basmayacağım diyor. Basma, basma. Bir daha basıyorum. İmdat, imdat. nasıl korkuyor ya? Böyle tutunuyor. Tutunacak yer yok, tutunacak yer yok. Kurtarın beni. Yazık, Yasin, iyi iyi Yasin dedi ki ben sürerim. Ben de dedim ki, iyi sür. Ben nasıl güvendim Yasin'in yanına oturdum onu da bilmiyorum artık. Ben burada şaşırdım her şeyi. Yasin go. gel buraya. Ya. İsa ve Yasin'e bir alkış alalım abi. Ya. Şişt şişt iyi bir ödül çünkü kamptan dışarı çıkıyorsun, kendine geliyorsun böyle yenilenmiş oluyorsun. Aldım bugün Üçüncü sembolün. Ha? Dört Çak. Çak. Aman aman. ağzına ne yapıyorsun?